Evet arkadaşlar, bugün sizlerle mod tanıtımının birinci bölümünü çekiyoruz. Tanıttığım mod Minecraft Comes Alive 1.7.10 sürümünde. Minecraft modun sürümü ise 4.1.6 sanırsam. Şimdi geçelim tanıtımımıza. Şimdi buradan hediye vererek seviyemizi arttırabiliriz. 100'den sonra evlenme teklif edebiliyoruz. Şöyle ben nişan yüzüğü de veriyorum, şu hediye veriyorlar. Tabi nişan yüzüğü verdikten sonra evlilik yüzüğü veriyorsun. Ondan sonra tek evlilik yüzüğü verirseniz olmaz. Genelde dandik şeyler veriyormuş ama bu gene iyiymiş. Ondan sonra bebek yapıyoruz. Çocuğumuzu çalıştırabiliriz. Çocuğumuzu evlendirebiliriz. Çocuğumuzun çocuğu olabilir. Ondan sonra köylüleri evlendirebiliriz. Onların da çocuğu olabilir. Genelde baba mesleğini alıyor diye biliyorum. Yani genelde yani full hep baba mesleğini alıyor. Bu çocuğu da madenci oluyor. Gelip yani çocuğu da sakallı bir şey oluyor ya da sakallısı olsa da tipi yani normal köylülerden oluyor ama bizim çocuklarımız kesinlikle farklı oluyor. İşte erkek oldu, erkek erkek. Boyları da farklı oluyor. Ondan sonra ıslığa basın, ıslığa sağ tık yaptığımızda karımız yanımıza geliyor ama çok uzaktaysa işe yaramaz. Köylü değiştirici var. İşte çiftçi, kütüphaneci, rahip falan tipini falan da ayarlayabiliyoruz. Ondan sonra boyunu falan da ayarlayabiliyoruz. Bakalım bir şey yapalım. Şurada olmuş. Ne oldu ya? Abo. Şöyle. Çok iyiymiş. Görece belgeyle bunu baba, erkek kardeş, kuzen ya da buradakilerden birini yapabilirsiniz. Neslinizi yapabilirsiniz. İşte burada büyük dede diye çıkar. Ondan sonra köylüler bu yataklarda yatabilir ama siz bu yataklarda yatamazsınız. Bu modun kendi özel yatağıdır. Ama bunun yapımı normal yatakla halıyı birleştiriyorsunuz ama sadece şurada olan renklerle birleştirebiliyorsunuz. Şu taşlar eskiden bildiğim kadarıyla takınca köylüleri işe alabiliyordunuz. Muhafızlar da işte sizin hizmetçiniz oluyordu yani. Şimdi galiba olmuyor. Kaldırmışlar yeni bir versiyonda. Bilmiyorum, o kadarına bakmadım. Şu yatağı deneyelim. Ay, sıfır yaptı. <laughs> Gel.
Evet, işte böyle oluyor. Normalde şöyle uyuyor yazı çıkar, ayakta uyuyorlar. Bu köyler başka bir modun, yani normal Comes Alive'in değil, başka bir modun eklentisi. Herhalde arıcılıkla uğraşan bir köyler mi? Onu neyse karıştırmayalım. Yani böyle işte bunlar da zaten üstünde yazıyor anlayacağın şekilde. Eğer ailenizden biri ölürse envanterinize mezar taşı gelir. İki kişilik oyun oynuyorsanız bazen oyun bunu karşınızdaki oyuncuya verir. Mesela diyelim benim ailemden biri öldü, arkadaşıma mezar taşı gitti. Öyle bir bug var, onu anlamış değiliz. Bazen de serverlarda çiftçi diye oluyor. Şimdi karnısı çocuğunuzun üstünde çiftçi yazıyor, konuşmuyorlar falan. Sadece çiftçi yazıyor. Bunu server'a restart atarak düzeltebilirsiniz. Başka düzelmiyor. Yani öldürürsünüz, yeniden koyar evlenirsiniz falan. Aile ağacından da ayarlayabilirsiniz. Mesela bu family tree falan. Bu kodlar var. Bunları pek bilmiyorum yani, ekleme şeyi. Bunu ekliyorsun falan. O yüzden ona girmedim. Zor. Yani o family tree geç bilene kolay da işte. Bilmeyene zor. Böyle kıralım. Yani. <laughs> Yani bug'lar çeşitli mevcut ama modu cidden çok güzel yapıyor bu oyunu. Hani köyleri çok güzel yapıyor. Mağara adam görmekten iyidir yani. Yeni modların tanıtımını gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugünlük bölümümüz bu kadar. Kalın sağlıcakla.